Kayalıklarda dört saatlik keçi kurtarma operasyonu. Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Konuklu mahallesinde yaşayan çiftçinin on adet keçisi, uçuruma çıkan kayalıklarda mahsur kaldı. Tüm çabalara rağmen indirilemeyen keçiler için Diyarbakır AFAD Müdürlüğü ekiplerince kurtarma operasyonu gerçekleştirildi. Keçilerini otlatmak için dışarıya salan çiftçinin on keçisi kayalık alana çıkıp burada mahsur kaldı. Çiftçinin tüm çabasına rağmen kayalıklarda mahsur kalan keçilerin kurtarma çalışmalarından sonuç alınamayınca Diyarbakır AFAD ekiplerinden yardım istendi. İhbarla Konuklu köyüne gelen beş kişilik AFAD ekibi kurtarma çalışması başlattı. Ekiplerin, kayalıklarda keçilerin bulunduğu yerde istasyon kurarak, halatlar ile kayalardan sarkarak yaptığı dört saat süren zorlu kurtarma çalışması sonuç verdi. Çiftçinin on adet keçisini mahsur kaldıkları yerden tek tek indirerek kayalıklardan kurtaran AFAD ekipleri keçileri sahibine teslim etti. Bağlar Belediyesporlu Karateciler Atatürk Kupası'nda coştu. Bağlar Belediyesporlu Karateciler, Ankara'da yapılan Atatürk'ü Anma Kupası'nda bir altın ve iki bronz olmak üzere üç madalya kazandı. yirmi il arasında genel sıralamada üçüncü olan Bağlar Belediyespor'da U yirmi bir kategorisinde altmış sekiz kiloda yarışan Amine Akçakmak şampiyon olarak altın madalyanın sahibi oldu. Gençler elli dokuz kiloda Sena Kızılaslan ile Ümitler kırk yedi kiloda Busenur Yazar üçüncü olarak bronz madalya kazandı. Bağlar Belediyespor'un deplasmanda çifte galibiyetli haftası. Bağlar Belediyespor'un futbol ve voleybol takımları deplasmanda oynadıkları maçları kazanarak çifte galibiyete imza attı. Bölgesel Amatör Futbol Ligi birinci Bölge ikinci grupta yer alan Bağlar Belediyespor, deplasmanda bin dokuz yüz elli beş Batman Belediyespor'u bir sıfır yenerek üçüncü haftada üçüncü galibiyete imza atarak puanını dokuza çıkardı. Bağlar Belediyespor'u üç puana taşıyan golü on beşinci dakikada İrfan Haluk İldiz kaydetti. Bağlar Belediyespor, dördüncü hafta maçında yirmi bir Kasım Pazar günü Diyarbakırspor ile karşı karşıya gelecek. Kadın voleybol takımı Mardin'de farklı kazandı. İkinci Lig'de mücadele eden Bağlar Belediyespor Kadın Voleybol takımı, üçüncü hafta karşılaşmasında deplasmanda Yeni Mardin'i rakibine set vermeden üç sıfır mağlup etti. Bağlar Belediyespor, yirmi beş yirmi iki, yirmi beş yirmi iki ve yirmi beş on dört set sonuçlarıyla galibiyete ulaştı. Darbe mağduru doktor Diyarbakır cezaevinde yaşadıklarını kitaba aktardı. bin dokuz yüz seksen iki darbesinde Diyarbakır cezaevinde dört yılı geçen ve aslen Gaziantep'li olan aile hekimi Doktor Mustafa Dağcı, cezaevinde yaşadıklarını Elbet Gün Ağrır Anne isimli kitabında anlattı. Doktor Dağcı, Kenan Evren'in yargılanması benim için çok önemli, çok da değerli bir olgudur. Şimdiki gençlerin okumasını tavsiye ediyorum ve Türkiye'nin parlak geleceği, ışıklı geleceği buna bağlıdır, dedi.
bin dokuz yüz seksen iki darbesinde Diyarbakır cezaevinde dört yılı geçen Doktor Mustafa Dağcı, cezaevinde darbecilerin kendisine yaptığı işkenceleri ve kötü muameleyi kitap haline getirerek Elbet Gün Ağrır Anne isimli kitabı için imza günü düzenledi. Yenişehir ilçesi Elazığ Caddesi üzerindeki bir alışveriş merkezinin zemin katında düzenlenen imza gününde Doktor Dağcı'yı sevenleri yalnız bırakmadı. İmza gününde İhlas Haber Ajansı, İHA, muhabirine Diyarbakır'da otuz altı yılının geçtiğini ve bunun dört yılının Diyarbakır cezaevinde geçtiğini anlatan Doktor Mustafa Dağcı, hem ailemin maceralı yaşamı hem de Diyarbakır'daki siyasi hayatım ve cezaevini derleyip topladım, kaybolmasını istemedim. Özellikle Diyarbakır cezaevindeki işkenceler var. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen altı yılları arasındaki on iki Eylül sonrası. Diyarbakır cezaevi konusunda çok kitap yazıldı ama bence azdır. Ne kadar yazılsa yeridir. Çünkü dünyanın en kötü üç hapishanesinden biri olarak anlatılan Diyarbakır cezaevi yazılmakla bitmez. Ben de kendi payıma düşen şeyi yazmak istedim diye konuştu. İşkencelerin tarihe gömülüp kalmasını istemedim. Kitabında özellikle on iki Eylül darbesine yer verdiğini belirten Doktor Dağcı, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ikide biliyorsunuz darbe oldu. Darbe olduktan sonra da insanların siyasi görüşlerine bakmaksızın herkesi cezaevine tıktılar. Cezaevinde artık siz tutuklu değilsiniz, bir esirsiniz. Esir olduğunuz için günün yirmi dört saatiniz işkence altında geçiyordu. Esat Oktay zamanındaki Diyarbakır cezaevinden bahsediyorum. Onun için bütün bu işkencelerin tarihe gömülüp kalmasını istemedim ve yazıya döktüm. Kenan Evren'in yargılanması benim için çok önemli, çok da değerli bir olgudur. Ama bu darbecilerin çok daha önce yargılanması gerekirdi. Çok gecikti. Artık yatalak olduktan sonra yargılanmış, yine de benim için çok mutlu eden olaylardan birisidir. Rütbeleri söküldü. Her türlü yargılanmalar oldu kamuoyunda. Bizim hiç olmazsa bir nebze de olsa içimizi rahatlatmış oldu, şeklinde konuştu. Gençlere tavsiyede bulundu. Gençlere okumaları tavsiyesinde bulunan Doktor Dağcı, gençlere okumalarını tavsiye ediyorum, ne kadar çok okurlarsa o kadar onlar için iyi olacaktır. Türkiye'nin parlak geleceği, ışıklı geleceği buna bağlıdır, diye konuştu. Öte yandan Diyarbakır'a çeşitli temaslarda bulunmak üzere gelen Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, on iki Eylül'de insanlık dışı ve keyfi uygulamalara, işkencelere maruz kalınan Diyarbakır cezaevini kapatıyoruz ve yakın bir dönemde boşaltmış olacağız, demişti. Dicle'de doğa harikası kanyon keşfedilerek turizme kazandırılmayı bekliyor. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde doğa harikası kanyon, keşfedilerek turizme kazandırılmayı bekliyor.
Bölgeye huzur ve güven ortamının hakim olmasıyla doğal güzellikler bir bir gün yüzüne çıkmaya devam ediyor. İçişleri Bakanlığı tarafından kayyum olarak atanan Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kentte hizmet ve yatırımları devam ederken, huzur ve güveni yaşayan bölge insanı tarihi yapıtlarla dolu doğa harikası yerlerin turizme kazandırılmasını istiyor. Dicle ilçesinde yaklaşık yetmiş kilometrelik kanyonda keşfedilmeyi bekliyor. Yeşil ve mavinin buluştuğu doyumsuz manzarası, temiz ve bol oksijenli havasıyla görenleri kendine hayran bırakan, tarihi mekanlarıyla, yürüyüş yollarıyla, barajıyla ziyaretçilerine hoş bir vakit geçiren kanyon turizme kazandırılmayı bekliyor. Doğa harikası Kanyon Dicle ilçesindeki Kral Kızı Barajı'ndan başlayıp, Eğil kıyısından Dicle'ye bağlı Kırsal Değirmenli Mahallesi'ne kadar uzanıyor. Kanyonunun turizme kazandırılmasını istediklerini belirten Kırsal Pekmezciler Mahallesi sakinlerinden Halil Baytok, otuz beş yıldır Dicle'nin en güzel tarihi yerlerinde bulunmaktan gurur duyuyorum. Buraya her zaman gönül huzuruyla gelip resimleri alıyorum. Burada Kral Kızı bir anıtımız var. Kral Kızı buradan sevdiği için kralından kaçıyor. Kaçtıktan sonra kral emir veriyor. Askerleriyle birlikte onu kovalıyorlar. Kral kızı arkasına dönüp bakıyor ki, askerler tam yaklaşmışken Allah'tan bir dilekte bulunuyor, Allah'ım sen beni taş eyle, diye ve Allah onları taş ediyor. O gün bugündür bize anlatılan, kulaktan kulağa gelen bir kral kızı anıtımız var. İsmi de Kuma Kral diye geçiyor. Kum anıt demek, yani heykel şeklinde bir şey demek. Tabi daha arka bölümlerde de asker figüründe, peri bacaları gibi taşlaşmış insanlar var. Çok güzel şeyler var. Arkamda gördüğünüz yapıtlarsa çok eski uygarlık, yani tarihi bilinmemekle birlikte binlerce yıl önce burada yaşayan insanlar burada kendilerine ev yapmışlar. Kayadan oyma evler, merdivenler var. Burası keşfedilmeyi bekleyen tarihi yer. Bir doğa cenneti. Çok güzel bir yer. İnsan figürlerinde anlatılacak şekilde iki insan yüzü var. Ayrıca insan kafası heykeli de var. Çok güzel yerlerimiz, kaynak sularımız da var. Biz bu konuda ilgili bütün yetkililerden buraya el atmalarını, burayı daha güzel bir yer haline getirmelerini istiyoruz. Çok güzel doğa cenneti, çok güzel tarihi manzaralar, çok güzel yerlerimiz var. İnşallah bunu devletimizle, milletimizle, yetkililerimizle burayı kontrol altına alabiliriz, dedi. Vatandaşların kanyona gelerek güzel vakit geçirmelerini istediklerini ifade eden Halil Baytok, arkada gördüğünüz tarihi taş yapıt, eski uygarlıklarla ilgilidir. Asur dönemlerinden daha öncedir. Müslümanlar burayı fethetmeye geldikten sonra tam bu kayalığın üstündeki arka tarafta çok eski bir cami vardır.
bin iki yüzlü yıllarda yapılmış. Müslüman olarak mezar taşlarımız da vardır. Bir köy Müslüman olarak buraya yerleşilmiş. Ama Müslümanlardan önce de taş devrinde kalma oyma evler, merdivenler, hamamlar olduğunu görmüşüz. Sürekli koruma altına alınması için elimizden geleni yapmışız ama gene de tarihtir. Koruma altına alındıktan sonra inşallah burası daha da güzel bir çevreye kavuşur. Bir de yetmiş kilometre kanyonumuz var. Dicle Kral Kızı'ndan başlayıp Değirmenli'ye kadar yetmiş kilometre bir kanyon var. Kanyonlarda hepsinden eğilden geçiyorsun. Her yer tarihi yerler. Hepsi tarihi dokularla örülü çok güzel yerlerimiz tüm milletimize, insanlarımıza, vatandaşlarımıza hem buraya gelmelerini, hem burayı görmelerini ve hem burada güzel bir vakit geçirmelerini isteriz, şeklinde konuştu. Doyumsuz manzaraya sahip alanda çeşitli tatlı su balıklarının da olduğunu kaydeden Baytok, değerli dostlarımız, değerli halkımız, değerli Türkiye vatandaşlarımız, burası doğal güzellikleriyle çok güzel bir kanyonumuz. Hem doğa yeşilliğiyle hem suyuyla, berrak içilebilecek şekilde tertemiz, hiçbir kanalizasyon girmeden, el değmeden çok doğal, temiz bir kanyonumuzdur. Burada tarihi yerlere hiç kimsenin yıpratmaması için kadar önem veriyoruz ki, elimizden geleni bugüne kadar yapmışız. Dedelerimizden, atalarımızdan bize kalan mirastır. Bu miras biz hem korumak için hem de yetkililerden yardım etmek için burada doğa yürüyüşleri, tarihi yerleri göstermek için, insanlarımızın buraya gelmesi için, temiz bir hava, temiz bir oksijen almaları için buralar çok önem veriyoruz. İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler yaşayabiliriz. Burada yetişen kuş türlerimiz vardır. Burada çok güzel balıklarımız da vardır. Kaya balıkları çıkıyor buradan, sazan balığı da var burada. Gördüğünüz gibi bugün tarihi yerlerimizi, dokularımızı anlattık ama buradaki doğal güzellikleri anlatırken burada balık türlerimizden bahsetmiştik. Tabii ben de satmak niyetinde olmadığım için balıkları yakalayıp böyle eş, dostlara bazen hediye olarak gönderiyoruz, bazen biz yiyoruz, ifadelerini kullandı. Diyarbakır Mezopotamya Gurme ve Yöresel Lezzetler Fuarı'na hazır. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası, D T S O, on altı yirmi bir Kasım tarihleri arasında düzenlenecek olan Mezopotamya Gurme ve Yöresel Lezzetler Fuarı hazırlıklarını tamamladı. Yarışmalar ve yemek atölyeleriyle renklenecek fuarın on altı Kasım Salı günü tulum, kemençe ve halk oyunları eşliğinde kapılarını ziyaretçilere açacağı öğrenirken, D T S O tarafından kurulacak olan sahne mutfağı ve tadım atölyelerinde beş gün boyunca Diyarbakır'ın tescilli yöresel lezzetleri ve Anadolu mutfağının birbirinden lezzetli yöresel ürünleri sergilenecek.
D T S O Başkanı Mehmet Kaya, bölgenin gastronomi turizmine önemli katkılar sunacağına inandığımız ve Rize'den Aydın'a, Van'dan Osmaniye'ye, Mersin'den Sivas'a, Kastamonu'dan Trabzon'a, Hatay'dan Kayseri'ye elli beş ilin yöresel lezzetleri beş gün boyunca Anadolu mutfağının eşsiz lezzetlerini sergileyecekler. Rize'nin onur konuğu olduğu bu yılki fuarda, Rize'ye ait yöresel yemekler ve tadım atölyeleri yapılarak ziyaretçilerin beğenisine sunulacak, dedi. D T S O tarafından coğrafi işaret tescili yapılan yirmi dokuz yöresel lezzet yer alacak. Alanında ünlü şefler, gurmeler, akademisyenler ve bloggerların da içinde yer alacakları yemek atölyeleri, söyleşiler ve yarışmalarla renklenecek olan fuarda, Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası tarafından coğrafi işaret tescili yapılan yirmi dokuz yöresel lezzetin yer alacağı sergi, Diyarbakır Kadayıfı Workshop'u yapılacak. Diyarbakır'ın yöresel lezzetlerinin workshop'u yapılacak, Rize muhlamasının yapımı ve tadımı, Diyarbakır Aşçılar ve Pastacılar Derneği organizasyonu ile çeşitli kategorilerde. Yarışmalar, Gastronomide Nesilden Nesile İletişim Paneli, Mezopotamya Gastronomi Çalıştayı, Türkiye'de Gastronomi Söyleşisi, Akdeniz Federasyonu Havyar Sote, Levrek ve Humus Workshop'u, İranlı Şefler Sevini Musavı ve Amir Hossein Musavı ile İran Yöresel Lezzetleri Workshop'u, Batman Yöresel Yemekleri Sinevizyon Gösterimi ve Söyleşisi. Coğrafi işaretli Hakkari yemeklerinin tanıtımı ve tadımı, iki bin on iki Dünya Pizza Şampiyonu Serhat Kara tarafından pizza yapımı ve ziyaretçilerin beğenisine sunulması. Mardin coğrafi işaretli lezzetlerinin workshop'u, Van yöresel lezzetlerinin tanıtımı ve tadımı ve daha birçok alanda etkinlikler yapılacağı öğrenildi. on altı yirmi bir Kasım tarihleri arasında ziyaretçilere açık olacak fuara bu yılın onur konuğu Rize'nin yanı sıra Antalya, Şırnak, Van, Bursa ve bölge oda ve borsalarının heyet halinde ziyaret edeceği bildirildi.
Diyarbakır'da otomobil ile kamyonet çarpıştı, üç yaralı. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde otomobil ile kamyonetin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında üç kişi yaralandı. Kaza, Silvan ilçesi Diyarbakır Caddesi üç yol mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Diyarbakır istikametinden Silvan ilçesine gelen yirmi bir S C yedi yüz seksen üç plakalı Hyundai marka otomobil, Çardak Grup yolundan Diyarbakır yoluna aniden çıkan kırk dokuz D iki bin doksan yedi kamyonette çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan İskan Bezmiyor ile ismi öğrenilemeyen bir şahıs yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri, yaralılara olay yerinde yaptıkları müdahalenin ardından yaralılar Silvan Doktor Yusuf Azizoğlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Hafta sonunu Bağlar sokaklarında geçirdi. Hafta sonunu esnaf ve ev ziyaretlerine ayıran Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, sokak sokak gezerek vatandaşları dinledi. İlçe tarihinde ilk kez halkla bu kadar iç içe olan bir belediye başkanı gördüklerini belirten vatandaşlar, tevazu ve samimiyetiniz her şeye bedel, diyerek memnuniyetlerini dile getirdi. AK Partili Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, hafta sonunda Eski Bağlar bölgesinde mahalle ve sokak ziyaretleri turuna çıktı. Havanın elverişli olmasını fırsat bilerek sokakta dinlenen ailelerle neşeli sohbetler gerçekleştiren Başkan Beyoğlu, ev ziyaretlerini de ihtiyaç sahiplerine ve çeşitli rahatsızlıkları bulunan vatandaşlara ayırdı. İlk kez halkın taleplerine bu kadar önem verip sorunları yerinde tespit ederek çözüm üreten bir belediye başkanı gördüklerini belirten vatandaşlar, yerine getirmesini istedikleri talep ve beklentileri de aktardı. Hizmetlerimizde iz bırakmak istiyoruz. İnsanların gönlüne dokunmaktan büyük bir hoşnutluk duyduğunu anlatan Beyoğlu, bizim gayemiz milletin duasını ve hakkın rızasını kazanmaktır. Güzel hizmetlerimiz ve eserlerinizle iz bırakmak istiyoruz, şeklinde konuştu. Başkan Beyoğlu, not aldığı taleplerin de en kısa zamanda yerine getirileceğine işaret ederek bunun takipçisi olacağını sözlerine ekledi. Inter, Diyarbakır'da futbolcu seçecek. İtalya'nın dünyaca ünlü kulübü Inter'in isim hakkını alarak Diyarbakır'da faaliyet gösteren Diyarbakır Inter Akademi ve Futbol Kulübü, amatör ve genç futbolculara yönelik seçme yapacak. Geleceğin yıldız adaylarını arayan Inter Akademi'nin dört gün sürecek seçmeleri on beş Kasım'da başlayacak. Elazığ yolu üzerinde bulunan Inter Akademi spor tesislerinde yapılacak seçmelere iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz doğumlu gençlerin katılabileceği ifade edildi.
Yazılı açıklama yapan Diyarbakır Inter Akademi, geleceğini futbolda arayan tüm gençleri seçmelere katılmaya davet etti. Seçmelerde beğenilecek gençlerin kulübün altyapısına alınacağı açıklandı. Kayapınar'da pazar yerlerinde atıklarla ele edilen kompostlar, üç çiftçiye dağıtıldı. Diyarbakır Kayapınar İlçe Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Topraktan Toprağa Biyobozunur Atık Yönetimi projesiyle kentin birçok noktasında kurulan pazar yerlerinde ortaya çıkan sebze ve meyve atıklarının dönüştürülmesi sonucu elde edilen üç yüz yirmi altı ton kompostan altmış tonu ve bin beş yüz kilogram buğday tohumu üç çiftçiye dağıtıldı. Diyarbakır Merkez Kayapınar Belediyesi ve Topraktan Tabağa Tarımsal Kalkınma Kooperatifi tarafından gerçekleştirilen Topraktan Toprağa Biyobozunur Atık Yönetim Projesi, pazar yerlerinde ortaya çıkan sebze meyve atıkları komposta dönüştürüldü. Çiftçinin toprakta kullandığı kimyasal gübre yapısının organik gübre ile desteklenmesi ve toprağın iyileştirilmesi, sulama ile gübre maliyetlerinin düşürülmesinin de arasında olduğu projenin ana hedefi tarımsal kuraklığın etkilerini azaltmak. Nisan ve Kasım aylarında toplanılan üç yüz yirmi altı ton sebze ile meyve atıklarından bir virgül bir ton komposta ele edilirken, kompostların altmış tonu kırsal mahallede bulunan üç çiftçiye yirmişer ton olarak verilirken ayrıca bin beş yüz kilogram da buğday tohumu dağıtıldı. Topraklarımızdaki üretimi artıracağız. İlçeye bağlı Taban Mahallesi'nde yapılan dağıtım törenine katılan Kayapınar İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Ünal Koç, Nisan ayında bir proje başlattıklarını ve isminin ise Topraktan Toprağa Biyobozunur Atık Yönetim Projesi olduğunu belirterek şunları söyledi: Pazarlarımızda çıkan atıklar daha önce çöplere giderdi, biz bunu değerlendirelim dedik. Bu atıkları topladık, kompost üretimi gerçekleştirdik. Bugüne kadar üç yüz ton atık topladık, bunun üçte biriyle kompost üretimi yaptık. Çiftçilerimize bunu dağıtıyoruz. üç çiftçi belirledik, örnek olarak dağıtıyoruz. yirmişer ton kompost ve yanında da buğday veriyoruz. Bir tarafta kompostlu alan üreteceğiz, diğer taraftan da kompostsuz alan da göreceğiz. Böylece ortaya çıkan sonuçları ve verimi de ortaya koyacağız. Bu projemiz çok sayıda belediyede de uygulanmaya başladı. Bu verimi ilk defa karşılaştıracağız. Türkiye'de bu projenin daha da yaygınlaşarak uygulanması sağlanacaktır. Kayapınar Belediyesi olarak çiftçilerimizin yanında yer alacağız. Kuraklık vardı geçen sene, komposta kuraklığa karşı bir çözüm olarak da acaba sağlanabilir mi? Dedik ve onu da göreceğiz. Topraklarımızdaki üretimi artıracağız. Topraktan geleni tekrar toprağa gönderiyoruz. Bahar ayında önümüzdeki aylarda tekrar inşallah burada sonuçları göreceğiz. Hayırlı sonuçlar inşallah alacağız. yüz dönüm arazide on dönüme kompost atacağız.
Taban Mahalle Muhtarı Mustafa Yıldız, yüz dönüm arazisi olduğunu ve on dönüme kompost uygulanacağını ifade ederek, on dönüme de normal buğday atacağız. İnşallah iyi bir verim alırsak, çiftçiler daha yaygın olarak kullanacaktır. Kayapınar Belediye Başkan Vekili Ünal Koç'a ve emeği geçen diğer arkadaşlara teşekkür ederim, mahalleli adına. Belediye Başkanı teşvikleriyle oldu. İnşallah daha güzel projeler de çıkacaktır, diye konuştu.